Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Ee, kanalımdaki ilk P U B G Mobile <clears throat> şu anda açılmasını bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar Red, Ba- Red Bull dört çekmiştim daha önceden. Daha fazlasını gelmesini istiyorsanız, hangi videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazıp yorumlara yazın. Yani ben hepsine kalp atmaya çalışıyorum. Ee, ondan sonra hani hangi oyunları çekeyim onları yazın yorumlara. Ona göre ha- hareket edeyim. Siz hangi oyunu isterseniz onu çekeyim arkadaşlar. Bu sizin kararınız. Ben P U B G Lite oynuyorum. P U B G Lite. Şu anda açılıyor. Dil olarak Türkçe yaptım zaten. Evet, açılıyor şu anda. P U B G Lite. Arkadan ses geliyor olabilir. Çizgi film açıkta. Evet, hemen başlaya basıyoruz. Benim adım da Emir Bey. Şeydi. Ee, Şu anda hazırlanma şeyinde. Arkadaki çizgi film açık. Umut Böceği <laughs> hareket. Zıplaya zıplaya gidelim. Zıplaya zıplaya gidelim. Ve uçakta hemen işaretliyorum şuradan gideceğim yeri. Bakalım. Arkadaşlar. Ee, şu anda atladım. Hemen paraşütümüzü açalım.
Hadi hadi çabuk hızlı. Hop. Tamam, şimdi hemen şu kırmızı eve girelim arkadaşlar. Orası büyük gözüküyor. Ee, ben az önce de oynamıştım zaten, birinci oldum. Bu sefer de birinci olmaya başarabilirsek. Başka yok. Tamam. Şunlardan. Bir tane silah buldum ya. Başka yok mu? Neyse. Bulacağız artık. Ne yapalım zaten? Üst kata daha bakayım bir. Çatı katı. Evet. Bir bombayı alalım. Kaç tane oldu? Üç tane oldu. Mermiyi alalım. Bu neymiş? Hmm. Şu anda atla evden. Tamam, koş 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 diğer eve koş. Koş diğer eve sömürelim. Allah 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 Allah. Tamam. Bomba. Tamam. Ay, bombalı kısımdayım. Arkadaşlar hep buraya bomba yağıyor. Ben de anlamıyorum ki. Hep buraya bomba yağıyor. Bir kere de diğer, diğer tarafa yağsın ya. Aha, silah buldum. Ne buldum ne buldum ne buldum. S on iki K buldum. Şunu alayım. Bir de ne bulmuşum? Hmm. Tamam. Bunlar kalsın. Ee, bomba yağıyor galiba. Alalım. Bomba sesleri geliyor. Bomba yağıyor. Öf. Ne yağdı? Ay. Kas var, kas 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 kas. Hadi hadi hadi.
Çabuk al. Çabuk al. Çabuk al hepsini. Oha, levye buldum. Tamam. Oha levye. Bir dakika levye alayım. Tamam daha, tamam. Arkadaşlar iki dakika video duruyor. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Terasta bakayım. Yok. Tamam. Buradan atlarsam bir şey olmaz herhalde. Bir bakayım. Ha, tamam bir şey olmadı. Şu eve girelim hemen. Sömürelim hepsini. Ayak sesi mi duydum? M dört on altı var. Alayım silahımı. Şunu alalım. Tamam, bunlar kalsın. Şunu alalım. Bomba alalım. El bombası. Çantada yer kaldım ki. M Hı. Başka ne varmış bakayım. Bir level kask var, yok ya. Nereye, şunu al da. Şunu da al. Şunu da al. Tamam, bunlar kalsın. Tamam. Bunlar kalsın arkadaşlar. Ben diğer gezeyim. Bir şey var. Aha. Bir şey var. Ya. Sıkıştım ya. Burada bir şey yok. Üst kata nasıl çıkılıyordu? Üst kata nasıl çıkılıyor buradan? Ha, buradan. Merdiven var. Hmm. Üst katta bir şey bulabilir miyim? Çanta var. Of, burada bayağı bir şey var be. Vektör bulduk. Oha! Ya bu ne? Vektör bu ne? Ne biçim bir şey bu? Al şunları. Ee, tamam kalsın gerisi. Bakayım şunu al. Kalsın gerisi. Bakayım. Aa! Ya, silah alıyorum ya. Bakayım, bir şey arayacak bir şey yok. Tamam, bu güzel.
Ee, o tava var. <laughs> Levye zaten vardı bizde. Tamam. Çantaya bakayım. Tamam. Bunlardan var, bunlardan var, bunlardan var. Tamam arkadaşlar. Bunlar kalsın. Balkona nasıl çıkılıyor bunun? Balkonu vardı ya bunun. Bak burada. otuz beş kişi kalmış ve ben hazırlandım daha yeni yani. Ne bekliyorduk? Atla bakayım. Şöyle geçeyim de onun terasından sıkarım. Aa, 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 aa. Açıl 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 açıl. Kaç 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 kaç. Adam benim peşimden mi geliyor? Gelmiyor değil mi? Şurada adam var. Sen kime? Ay, ay. Ya sen kime sıkıyorsun? Öldür öldür öldür. Sık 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 sık. Sıksana. Bana nereden sıkıyorlar? Adam leş çıktı galiba. Bana nereden sıkıyorlar? Şuradan sıkıyor. Öldür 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 öldür. Öldür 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 öldür. Evin arkasına gitti ya. Kalan on dokuz kişi. Aha daha çıkıyor. Sık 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 sık. Çabuk çabuk çabuk.
Şu evin arka... Kalan on sekiz kişi. Aa, şu tepede var bir tane. Uzaktan sıkıyorum ya. Tepenin arkasında. Sık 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 sık. Buradaki adamı da sık. Mermisi bitmek üzere ya. Cevap veriyorsun he. Şimdi yanımda birisi olsa da bombayı atsam ya. Aha. Alan daralıyor bakayım. Neresi? Alan geliyor, alan geliyor. Alan geliyor. Allah Allah. Allah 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 Allah, alan geliyor. Alan geliyor. Af, sıkıyorlar. Aa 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 aa. Aa aa. Aa. Lan kim sıkıyor? Aa, öldüm. Arkamdan adam sıkıyormuş. Arkadaşlar. İkinci oldum. Aa, yok, iki kişi kalmış, ben üçüncü oldum. Öf, alana geçmem çok az kalmıştı ya. Öf ya. Bizim takım da böyleymiş. Hmm. Ben ön ortadayım. Neyse arkadaşlar, bu videomuzu bu, bu, bu bitsin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bye.